Sevgili dostlar, en son Çanakkale Boğazı'nda şehitlerimizi selamlarken ayrılmıştık sizlerden. Boğazı çıktıktan yaklaşık on mil sonra Bozcaada'ya girdik. Yıllardır güneye inişin en favori durağıdır benim için Bozcaada. Sokak aralarındaki restoranları, limandaki balıkçılar çok keyif aldığım yerlerdir. Tekneyi bağladığımız rıhtımın üzerinde yürüyüşler yapmak, çınar altındaki kahvehanede sakızlı Türk kahvesi içmenin tadına doyum olmaz. Ancak hep gözümde bu enstantanelerin olduğu Bozcaada yoktu bu sefer. Rıhtımdaki tek tekne bizdik. Akşam üzeri küçük bir motoryat daha geldi yanımıza. Issız sokaklarda sadece birkaç kedi dolaşıyordu. İnsan karantinayı İstanbul'da yaşıyor da sanki buraları eskisi gibi bulacağını zannediyor.
Evet, aniden karar verdik. Bademli'ye geçiyoruz. Ayvalık Cunda'dan ayrılıyoruz. Cunda'dan saat dört on altı öğleden sonra hareket ettik. Ani bir kararla. Biraz rüzgar var gibi görünüyor yukarı, dışarıda ama belki daha iyi olur, yelken yaparız. Şu anda Ayvalık Boğaz'dan dışarı çıkıyoruz Midilli'ye doğru.
Evet.
yirmi iki mil. üç saat gibi hesap ediyoruz. Bu gece Bademli'de kalırız. Yarın Allah kerim. Biraz sanki batı rüzgarı var. on altı on yedi gösteriyor.
Bu sefer spikeriniz ben olacağım. Spikoç Vedat Özşahin. Senenin ilk kirazını Mehmet Aksay'ın bereketinden yiyoruz. Allah bin bereket versin. Şu anda Bademli'ye doğru yola çıktık. Hava, havamız tam yelkenlik hava. E, teknenin aşçısı olarak akşama iskorpit çorba var.
Sancağımızda Midilli, iskelemizde de Bademli'ye doğru yaklaşıyoruz.
Bademli'ye geldik. Güzel bir seyirdi. Yelken yapamadık. Rüzgar yok. Biraz Midilli geçince kaba dalgalar vardı sancaktan. Bizi biraz yalpaya düşürdü ama çok problem değildi. İki tane tekne var burada. Tonoz almışlar. Biz demir attık ama tutmadı demir. O nedenle biz de alargada durduk. Esiyor biraz. Tabii henüz yaz tam gelmedi yani. Çok güzel bir yer ama. Daha önce de gelmiştim bir kere. Birazcık burayı göstereyim. Şimdi yemek hazırlıkları var galiba. Evet şefler, nedir bu akşamki yemek bir?
İskorpit çorba. Yapılışı: iskorpitler haşlanır. Önce tabii soyu ayıklanır güzel. Zehirli dikenlerinden ayıklandıktan sonra bir güzel haşlanır. Haşlanırken içine kimisi karabiber tanesi atar, kimisi biraz limon sıkar filan. Ben sadece tuzla haşlarım. Ee, haşlandıktan sonra soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra bir güzel ayıklıyoruz. Hiç kılçığı kalmayacak şekilde löp etlerini alıyoruz. Suyunu da tabii ki alıyoruz. Bir güzel süzüyoruz onu. Biz bir buçuk, bir buçuk kilo kadar almıştık iskorpiti. Ondan aşağı yukarı bir yarım kilo falan et çıkar. Bunun içerisine iki tane havuç, bir tane patates, bir tane iri domates koyduk. Bol maydanoz. Şimdi bu bol karabiberle ve kırmızı biberle pişecek. Tekrar patatesler yumuşayıncaya kadar ve bu böyle bir çorba olacak ki bakalım daha önce yediniz mi? Tabii içine limonla biraz da yumurta çırpacağız. Terbiye yapacağız ona. Terbiyeli çorba yapacağım onu. <laughs>
Eyvallah. Yemekte görüşmek üzere.
Efendim iyi akşamlar. Bademli e, sahillerinden sizlere bu akşam e, iskorpit çorbamız pişerken ufak bir müzik yapalım dedik. E, aklımdaydı kaç zamandır diye bir parça. Bu e, deniz ortamında, bu romantik ortamda hani e, gizlendiği yerden çıktı öbür yarım, e, bir daha geriye bakmayacağım diye sözleri olan bir şarkının artık kötü olması beklenemez ama ben ne kadar iyi çalacağım bilmiyorum. Hadi bakalım deniyoruz.
Biraz da kendime yaşayacağım. İdare edin. Burada çok iyi gidiyor. <laughs> Deli dolu günler, hayat güzeldi kahkahalarıyla. Günler geçerdi, ellerim uzanmaz. Dokunamam ki özledim şimdi. Çok uzaklarda. O da özlüyormuş benim bir tanem. Çok üşüyormuş ben olmayınca, öyle yazıyor son mektubunda. Evet, Levent Yüksel'den Bu Gece Son. Bu gece son. Biraz sonra bu kapıdan son kez çıkıp yine kendimi vuracağım. Karanlıklar içinden gün doğar ya aniden. Belki böyle can bulur yarım kalan hikayemiz var. Bunu eller anlamaz. Bu sana ihtiyacım var. Korkma bu akşam gelip çalmam kapını. Başkası paylaşıyor alın yazını. Ben sensiz yaşıyorum yasak aşkını. Söylüyorum şarkını. Kimler geldi hayatımdan, kimler geçti, hiçbirisi hasretini gidermedi en güzeli. Senin kadar sevilmedi. Kimler geldi, kimler
Geçti.